Putin önce muhtemelen Trump'ın çok ciddi olduğunu düşünmedi galiba.
Ye almadı.
Bir baktı ki Trump her boş kaldığında böyle parmağını uzatıyor. Ey Grönland, seni istiyorum. Bir baktı ki yani ciddi durum. Durum ciddi olunca da o da hani müdahale etti, öyle her istiyorum her istediğini falan alamazsın dedi.
Yalnız Göksu
Çünkü sonuçta ya orası şey de dediği gibi hani stratejik anlamda Rusları da ilgilendiren bir şey. Ama hani çok bunun için savaşır mı? Asla. Danimarkalılar, Vikingler düşünsün onu.
orada hani Putin geç mi kaldığını eleştirine pek katılmam. Bu iş öncelik meselesi. Amerika'nın önceliği Rusya'nın da önceliği oluyor. Veya Rusya'nın önceliği Amerika'nın önceliği oluyor. 1940'ta Amerika burayı işgal ettiğinde, işte o üsleri kurmaya başladığında Pearl Harbor başlayınca bir anda buradan apar topar çekildi. Almanlar çöktü oraya bu sefer. Dolayısıyla Putin'in şu savunma mekanizması satranç oyunu gibi düşün. Trump'ın hamlesine karşı hamle yaptığı için.
Evet. Evet, evet. Evet, doğru.
Yani bana göre geç kalmışlık şey değil.
Akılda yoktu öyle bir şey zaten.
Doğru, haklısın. Şunu da ekleyelim, bir ek bilgi.
Olmaz da.
Grönland'da kısa süre önce seçim oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
7 parti seçime katıldı. Yani küçük bir ülke olmasına rağmen siyasal anlamda çok canlı bir ülke. %70'ten fazla oy aldı bağımsızlık yanlısı olan partiler. Birden çok parti bağımsızlık yanlısı.
Kızgınlar işte.
Yani bağımsızlıktan Amerika'ya bağlanmak değil.
Değil.
Danimarka'dan ayrılmak. Hocamın anlattığı vaka var. O Grönland milliyetçiliğini ateşleyen bir şeydi. Ki Grönlandların dili de farklı, kültürleri de farklı. Fakat küçük bir halk olduğu için bağımsız olma imkanları olmamış.
Fiziksel, etnik köken her şeyi farklı.
Şimdi de ya aslında Karakuş Paşa olsaydı, bunların Türklerle bir uzak akrabalığı var bu kuzey halklarının.
Danimarka hiç alakası yok.
O da onu şey yapardı, aktarırdı. Yani bu Sami halkları deniyor buradakilere. Sumi pardon galiba, tam şeyini hatırlayamıyorum. Bu Kuzey Kutbu halklarının bir Türklerle de bir uzak akrabalığı var.
Sumi.
O yüzden Coşkun hocamı çekiyor burası.
Yapıları da yani dediğiniz gibi
Zaten
Yani Coşkun hocam ben gidersem tatil matil gel yerleşirim diyor.
yüz yapıları falan da benziyor. Karakuş Paşa olsa daha şey anlatırdı bunu, daha detaylı da anlatırdı, evet. Yani burada şimdi Grönland'da da bir siyasi süreç başladı. Grönland bağımsızlıkçıları hiç olmadıkları kadar kuvvetliler şu anda. Çünkü Danimarka'ya karşı ellerinde kullanacakları bir koz var. Gerçekten de Amerika ile Danimarka'nın karşı karşıya geldiği bir...
Peki şu direnişi yapabilirler mi? Biz ne Amerika Birleşik Devletleri'ni istiyoruz ne Rusya'yı istiyoruz.
Tabii yapabilirler.
Ya, bu tartışmadan çekilin diyebilirler mi?
Yapabilirler ve aynen öyle. Çünkü şu anda zaten sesi çok yükselttiler. Ya şöyle söyleyeyim, bugüne kadar %45-50 oy alıyorlardı. İlk kez %70'leri aştı bağımsızlıkçılar. Burası kritik. Aşmasının sebebi şu: Amerika Grönland'ın bağımsızlığı konusunu ya da efendim ne diyelim Amerika'ya bağlanma, Danimarka'ya bağlı olma konusunu gündeme taşımış oldu. Bağımsızlıklar da kuvvetlendiler. Şimdi Amerika şunu yapabilir. Trump der ki tamam ya madem çok kızıyorsunuz, çok kızdınız, tamam ben istemiyorum, peki almayacağım. Ama adamları bırakın kendi kaderlerini tayin etsinler kardeşim der.
Diyebilir mi?
Bırakın kendi kaderlerini tayin etsinler der. Bir bakarsınız Grönland Amerikan himayesi altında bağımsızlık ilan etmiş. Danimarka buna karşı gelemez.
Gelemem.
Danimarka'nın yasaları da çünkü bu anlamda Danimarka'yı bağlıyor. Öyle kritik bir nokta var. Yani Danimarka'nın biliyorsun Faroe Adaları var ve Grönland var. Bunlar özel statülü bölgeler. Bunlar bağımsızlık konusunda çok ısrarcı olurlarsa Danimarka'da onların üzerine askeri şeyle gidemiyor. Yani kendi yasası da buna engel. Pış tıpış tıpış bunlar ayrılır. Grönland devleti kurulur. Belki fiyatlar düşer o zaman.
<laughs>
Ayakta
Turizm fiyatı.
Buyurun.
duramayabilirler abi ama. Yani Grönland'ın hiçbir kaynağı yok. Sadece balıkçılıkla idare ediyorlar.
Ama bir dakika abi şimdi bak doğru diyorsun da
Hiçbir kaynağı yok diyorsunuz. Turizm var diyor işte
Evet, turizm
turizm var ya.
Sayın Yıldız.
sayesinde.
Belki şöyle olacak.
Turizm bir şey olsa İzlanda ihya olurdu şu ana
Ha?
Hocam İzlanda ihya olmuş zaten ya.
kadar. İzlanda batmıştı bundan 10 yıl önce biliyorsunuz.
O ama vurguncular batırdı orayı. Şimdi bak.
Hatta eBay'de satılık ada İzlanda
Bu arada
Hocam şimdi bak.
diye ilan vardı.
balıkçılık diyorsunuz ama en pahalı balıklar da o bölgeden geliyor yani şimdi.
Balık tabii tabii.
Somonu iyi çünkü o.
Her şey evet.
Omega 3. Omega 3'ün en fazla olduğu yer. Şimdi bakın burada kalp krizi riski az hocam. Onu düşünün. Şimdi bu Grönland Amerikan himayesine girse.
Bunu Putin'in muhalifleri düşünsün. Orada yaşarlarsa.
Bak Grönland Amerikan himayesine girse, Amerikalılar da oraya iyi bir kalorifer tesisatı kursa, her yeri ısıtsa, Melik Bey bile gider o zaman Grönland'a. Der ki ben de gideceğim artık, benim için sorun yok der yani.
Isınma sorunu olmaz. Melik Bey emin olun orada o kadar sıkıntı değildir.
Evet. O karlar çözülürse
Herkes gider, turizm patlar yani.
Fakat Göksu var ya, Zeynep öyle iki tane resim seçmiş ki.
Gaffar Hocam, karlar çözülür ve soba yakmayacaksam giderim.
O kadarı zor canım artık.
Al buyur işte Melik.
Evet şimdi
Al buyur.
İşte.
Donald Trump daha önce Gazze için bir video yayınlamıştı.
Yani,
Şimdi de Grönland versiyonunu yayınladı. Bir bakalım mı?
Silence of the tundra, a bond was born, not from treaties or trade, but from blood and bravery. While Germany controlled Europe, the Nazis set their sights on the Arctic. Greenland became an unwitting combatant, and the United States stepped in, not to conquer, but to protect. In 1943, nearly 1,000 American soldiers with 4 chaplains set sail from New York to Greenland, carrying with them hope, duty, and a quiet fear. But their ship was torpedoed by a Nazi U-boat, and the frigid waters of the North Atlantic became a grave. Those 4 chaplains gave up their life vests, giving their lives so that others might live, to protect America and Greenland. Their sacrifices helped win our freedom, and we will never forget. Together, Americans and Greenlanders stood as sentinels at the top of the world. But today, Greenland faces new threats from Russian aggression and Chinese expansion. Our shared legacy lives on in every joint mission, every Arctic patrol, every partnership forged in the shadow of melting ice and rising tensions. This is not just history, it is destiny. Now is the time to stand together again. For peace, for security, for the future.
America stands with Greenland. In the cold silence of the tundra, a bond.
Tamam, bu işte. Amerikan himayesi, bak zaten adam kartı açmış. Diyor ki ben sizi himaye edeceğim diyor.
Evet, biz birlikteydik diyor. Ruslara ve Çin'e karşı diyor. Şimdi yine diyor aynı şekilde birlikte diyor, savunacağız diyor.
Himaye edeceğim sizi diyor.
Kalelerimizi gelin birlikte kuralım diyor.
Kime karşı ama bu defa?
Dedi ama Rusya ve Çin için dedi.
Danimarka, Rusya.
Hala o zaman tehdit yakındı.
Tabii.
Almanlar Grönland'a inmişti. Çünkü Norveç'te, İsveç'te, Danimarka
Evet. Ama şimdi de yakın diyor, genişliyor diyor, Rusya genişliyor diyor.
Bir de
Aslında Ukrayna'yı neden ama Ukrayna'yı göstererek...
yersek.
Coşkun Hocam bak, Coşkun Hocam'ı hiç dinlemiyorsunuz.
hocam bir de şuna dikkat et.
Grönland'a karşı Ukrayna mı tezin bak Coşkun Hocam. Vallahi bu o tez doğru şimdi.
Şimdi bak hiç burada Danimarka'nın adı geçmiyor yalnız.
Ya zaten bu iş
Evet, hiç Danimarka yok.
Danimarka yokmuş gibi davranıyordu. <laughs>
Danimarka yok.
Yani sen Grönland bağımsız bir ada öyle boş boş duruyor.
Hayır.
Ver Grönland'ı al Ukrayna'ya.
Biri sahip çıkmaya çalışıyor.
Evet, Coşkun Hocam'ı hiç... Zeynep bak, Melik Bey'in söylediğini KJ'ye attın, Coşkun Hocam'ı hiç... <laughs>
kale bile almadı. <laughs>
Yazdınız mı? Görmedi. <laughs> Yazdım diyor. Biz kaçırmışız burada.
Ben şaka diyorum. Zeyno atlamaz öyle şeyleri.
Evet, o zaman doğru Coşkun Hocam söylediğiniz tez.
Göksu bak sen mi söylüyorum yani yabana atmayın. Bunlar devletler bazında oturup pazarlık edilen hususlar. Bizim işte Osmanlı'yı çökertirken öyle oturup pazarlık etmediler mi? Suriye, Şam senin, Bağdat benim diye. Oturup bunun üzerine arkada kirli planlar yapılmadı mı? Mesela aslında biz hep Sykes-Picot diye anıyoruz da.
Öyle mi olacak gerçekten? Ukrayna'da anlaşacaklar, sonra bir bakacağız. Trump görevdeyken Grönland konusu da çözülmüş mü Amerika Birleşik Devletleri için?
Sana şöyle bir
Yani bu videoda birlikte savaşacağız, birlikte mücadele edeceğiz. Biz yine birlikte kalelerimizi birlikte oluşturacağız diyorlar.
Hayır tabii ki. Rusya ile ilgisi yok. Ülke Danimarka'nın. İskandinavlar ikna olmadan, Avrupa Birliği süreci çözülmeden Trump'ın Grönland'a inmesi Panama gibi olmaz. Bu işin içerisinde Avrupa Birliği diye bir hukuk cümlesi var.
Panama daha mı kolay olur demek istiyorsun?
Panama daha kolay olur eğer gerçekten istiyorsa.
Bence Panama daha zor olur bu arada. Panama kanalı asıl paranın düğümün çözüldüğü yer hocam orası.
Bence ikisi de olmayacak da.
Panama'da günlük trafiğe bakarsan
Panama'da hakkı olduğunu iddia ediyor. Daha önce toprağıydı.
Gemilerin indiği, ama tamam gemilerin indiği, Çin gemilerinin indiği, eğer Amerika'ya gelirse bu sefer o Çin gemileri inemeyecek.
Ama orada işin içinde Çin var hocam.
Evet, bence Panama daha çözülmesi daha zor bir durum gibi.
bak Göksu, bak burada sinsi bir örnek var. Az önce bir tarihi süreçten bahsettim Grönland'la ilgili. Dedim ki 3 defa Amerika'nın denemesi oldu. Biri dedim 1940. Şimdi o yıllarda Amerika işte o Pearl Harbor baskını olduğu için buradan gitti. Ki o dönemde de gene Grönland'da 2 tane dedim ya deniz, bir tane hava üssü kurdular diye. Pardon, 2 hava üssü kurdu. Bir tane deniz üssü kurdu Amerika. O Japonya'ya ağırlık vermek durumunda kalınca Grönland'daki ağırlığı azalttı. Hemen Almanlar geldi çöktü. Onlar 4 tane deniz üssü açtılar. Daha sonra işte Almanya az önce filmde de veya işte şu VTR'de de görüldüğü gibi Almanya ile çatışma durumuna geldi Amerika. Şimdi diyor ki aklınca geçmiş tarihten örnek vererek ben diyor buraya diyor senin başına gelmez isem birileri gelip çökecek diyor. İyisi mi diyor hani benle iş yap, ben çökeyim.
Ben çok iyiyim.
Benimle diyor bu süreci yürüt, kazanırsın demeye getiriyor. O kadar akıllı oynamışlar ki filmde geçmişten örnek vererek, o Almanya örneğini işleyerek. Dolayısıyla burada hani Panama'dan veya işte Kanada'dan daha çok ben Grönland'ın Amerika'da şu an esas sıklet merkezi olduğu kanaatindeyim. Savaşarak mı alır veya ikna ederek mi alır? Kendine oradaki çünkü o tür çalışmalar da yürütülüyormuş. Anket çalışmaları yapılıyor. Amerika'ya bağlanmak ister misiniz diye. Çünkü neticede Danimarka'ya bağlı bir ülke. Veya işte bir coğrafya. Aynı şekilde oku istikameti çevirir. Ben Amerikalı olmak istiyorum. İşte halk oylamasında yaptık. Tamamı beni istiyor da diyebilir. Ama hani ama öyle veya ama böyle. Amerika'nın ben Grönland'ı kesinlikle merkeze aldığını ve üzerine önümüzdeki günlerde çok konuşacağımızı düşünüyorum.
İzleyelim. Videoyu bir kez daha izleyelim. Levent Hocam'ı dinleyeceğim. Levent Hocam'ın Coşkun Hoca'ya cevabı var gibi çünkü bakıyor.
Hah, bak
Bir videoyu bir izleyelim.
Var var.
Baştan izleyelim mi?
bu sadece bir kader değil.
Bu video Coşkun Bey'i güçlendiren video yalnız.
Evet, Coşkun Hocam'ı da destekleyen bir video canım.
Ya şöyle ben
İşte o Trump'ın
Destekliyor olduk.
bak ilk
bakış açısıyla söylüyor zaten.
İyi çalışmışlar.
başta.
Trump, <laughs> işte bakın Trumpçı tavrı şu anda Coşkun Komutanım ortaya çıkmış vaziyette.